Çok değil, gerektiği kadar güvenmelisin kendine. O zaman yıkıldığında şaşırmazsın haline. Ayağa kalkabilecek gücü zaten hazırlamışsındır önceden. Hep bir başaramam ihtimali tanımışsındır sana. Çünkü yalnızca kendine aşırı güvenenler muhtemel bir fırtına için hazırlık yapmazlar ve sürüklenirler rüzgarda, karda, boranda. Hayat bana neyi öğretti biliyor musun? Gülmeyen bir baht için ağlamamayı. Kahkaha aramakla ömrünü geçireceğine gülümsemeyi dene. İnan çok daha mutlu olacaksın. Ben ki senin akıl hocan değilim. Bu kadar yazdığıma bakma. Sadece okuman içindi. Belki başkaları da yazar, belki onları da okursun. Ama şunu çok iyi bil ki, okuduklarımızdan ziyade aklımızda kalanlar bize yol gösterir. Umarım unutmazsın bunları. Çünkü bu sana son iyiliğim sevgilim. Kopacak bir aşkı hiçbir köprü bağlayamaz. Sonsuzluğa kadar yürünecek bir aşka da hiçbir duvar engel olamaz. Ya adam gibi kal benimle, ya adam gibi git benden. Ulaşılmaz değilim ama basit biri de olmadım hiçbir zaman. Bu yüzden değerimi bilmeyeceksen bana hiç ulaşma. Seni başkaları yakmış, islerini bana bulaştırma.